Okan daha ileri git, daha ileri. Daha ileri git. Daha ileri geç, köpeğin önüne geç. İleri. Aferin kızım be. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi kızım gel bakayım. Hani kızım. Vuruldu büyük bir ihtimalle. Tamam tamam. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin. Aferin kızım. Gel bakayım gel. Getir kızım. Getir. Getir. Getir güzel kızım. Gel güzel kızım. Tamam. Evet. Çok güzel pozisyondu. Gel kızım. Çok güzel pozisyon. Köpeğimiz getirecek şimdi kuşu. Aferin kızım benim be. Aferin benim kızıma benim be. Aferin benim kızım. iki bin on dört iki bin on beş sezonunun ilk çullu. Tabii ki. Şu an yağmur da başlamış durumda. Bandırma meralarındayız. Kardeşim Okan'la birlikte. İnşallah güzel avlara imza atacağız. Fatih Bayburi, seni de bekliyorduk bugün ama kısmet değilmiş. Aferin kızım. Aferin, aferin kızım. Aferin kızım. Aferin. Kuş kanat kırı. Hemen kesmemiz gerekiyor. Onun için kıbleye doğru dönerek hemen kesim işlemimizi tamamlayacağız. Cümleten herkese yeni av sezonunda, yeni çulluk sezonunda rast.